Takımın halinden memnun musun?
Ben şu anlık memnunum. Evet, kötü gidişat var takımda ama yani sonuçta takımın ilk baştaki hedefi küme düşmemekti. Şu anda da küme düşecek gibi durmuyor takım. Birkaç maç daha kazansa zaten düşmez. O yüzden birazcık başarı yakalanmış gibi düşünüyorum ben bu sezon için.
Son altı maçtır memnun değiliz fakat tabii biz her zamanki gibi kaldırımdan da olsa göz göz çekeriz diye geldiğimiz için destekleyeceğiz sonuna kadar, ne olursa olsun. Avrupa şansını sonuna kadar zorlayacağız.
Ben memnunum yani Stoilov'dan olsun, futbolculardan olsun. O arda arda gelen sakatlıklar biraz takımın düzenini bozdu. O olmasaydı şu an çok farklı yerlerde olurduk açıkçası.
Bence iyiyiz. Son birkaç maçta bir düşüş olsa da sakatlıklar nedeniyle.
Stoilov'un daha kredisi var diyorsunuz yani.
Bence var. Evet var.
Stoilov'a kredimiz sonsuz. Daha iyi olmasını bekliyoruz ama forvetsizlikten dolayı şu an bazı sıkıntılar yaşıyoruz ama daha iyi olacağımıza inanıyoruz.
Memnunuz ya. Avrupa'ya gideceğiz. Futbolda, voleybolda, basketbolda hepsinde yürüyeceğiz, gideceğiz.